Kanalıma hoş geldiniz. İkinci Dünya Savaşı'nda düşmanı sakatlamak için sahaya atılan cringe bombanız geldi.
Abla harika.
Param bitti değil mi? Oh. Bugün sizlerle birlikte Squidgame. <laughs> Ben rezil bu kadar bunun ismi. Hey Alexa, Okoye melodisi olan diziyi arat.
Oktay Yaman Çorum Üniversitesi aranıyor.
Gerizekalı seni be. Boş versene. Hadi şu zıkkımı oynayalım. Veletler bir şeyler konuşuyor. Hı? Okey, başlıyoruz.
Benim güzelliğim, şıklığım şaka mı? Saçım şaka mı?
Hadi bakalım Kemal Kılıçdaroğlu'na benzeyen <laughs> Nurdi. Herkesi tek tek eleyip yıkalım ortalığı kızım. Oha! Kız bu sırat köprüsü gibi, ben bu yolu nasıl geçeceğim? Oh! Oh!
Ölüm var. Ölüm.
Sakın hareket etme ampul kafalı Nurdi. Oh, oh. Oh, oh.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Seni eşşoğlu eşek.
<laughs>
Seni aşağılık. Ah kahrolası iblis velet herkesi itiyor. <laughs> Hayya! Tam zamanında. Kız Nurdi, sendeki saf yetenek. Oh. Oh. Dur. Bunların IQ seviyesine bayılıyorum. Bana kendimi zeki hissettiriyorlar. Demek ölmedin sen. Hı? Niye ölecekmişim? Ne alakasıydı? Yoksa o fıstık bana mı sataşıyor?
Şimdi hangi oyundayız bakayım? Aa, geçen sene geberip durduğum oyun. Üçgen ya da daire en kolay onların çıkması gerekiyor yoksa. Yoksa o sarışın velet beni zorbalayabilir. Ondan feci kıllandım. Şunu seçtim. Sonra sizi yapacağınız oyunun amın. Okey. Tamam. Oh. Hadi devam et. Hadi devam et. Hadi çatladı sanki. <laughs> Tamam, devam ediyorum. Aa! Olamaz. Bu gittikçe çatlıyor. Panik twerk'i. Panik twerk'i. Kız acaba hızlı mı yapıyor? Bu çatlıyor. Nasıl bebeğim? Öyle misin Kelaynak? Yeter artık. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? 2 yıldır oda değiştiriyorum, sen pek gibi benim peşimdesin. Kelaynak babandır. Kutsal beyinli kızlar.
Abi ben Suriye, Türkiye çok güzel.
La! <laughs> Kızım siz ne konuşuyorsunuz? Tövbe estağfurullah, bir tanesi Türkçe konuşmayı biliyor.
Gelsene.
Bu da sıradaki oyun. Ha, yeni yüklenen oyunlar bunlar. Tamam, diziden bu sahneyi hatırlıyorum. Kaç bakalım Keltoş Nurdi. Kahretsin. Hayır. O kadar.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Filmden hatırlıyorum tasavvuruta. 1, 2. Tamam, biraz daha erken. İşte bu.
Keltoş babana koş.
Tamam, sürem azalıyor. Misket oyunu. Tamam. Bas. Yes. Bas. Bas. Woohoo! Harikayım.
Hadi. Tamam, aşağıdaki yeşile girince. Bas. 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 Yes. Kolay gelsin enayiler. <laughs> Topaç çevirme, tamam bu kolay. <laughs> Tamam, kolay değilmiş. Bir daha.
Kızım sen çalışıyor musun?
Yok, çalışmıyorum.
Niye çalışmıyorsun yavrum?
Çalışmayı düşünmüyorum.
Tamam, sen bana sabır ver. Hadi. İşte bu öpüşen erkekler. <laughs> İşte bu arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Bu ne? Sektirme. Ben. Oh. <laughs> Seni kahrolası. Sonucu. <laughs> İşte bu. Gördünüz mü beni? Hem de birinci bitirdim. <laughs> Oh. Tabii bunlar benden önce nasıl bitirdi? Türkçe konuşmayı bile bilmiyorlar. <laughs> Bu sarı osuruk hala burada. Tamam, atlı karınca oyunundayız. Gayet iyi gidiyor. Takım olalım Keltoş. <laughs> Tanrım, kimse sormayacak sanıyordum. Yanıma gel. Bana takıl, hayatını yaşa babacığım. Oh, oh. İki kişi. Hadi gel. Bu kapılar nasıl açılıyor? Beni takip et. Hayır.
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Beni bırakma Keltoş.
Kalbini al aklım gibi ismimi al çünkü.
Hayır pislik. Hayır. I'm sorry. <laughs> Çete de hayır yazmış. Allah rahmet eylesin. Ya üzüldüm aslında, özür. <laughs> Özür dilerim Veli. Bro 456 numaraya sahip. Çok şanslı. Kes lan turşu. Oh! 3 kişi. İşte buna bedava derim. O kadar. Oh. <laughs> Aa, karı beni itti.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. Daye miro miro, daye bana miro.
Ah tanrım, en sevdiğim oyun. <laughs> Ölmemin imkanı yok. Herkesi önden yolluyorum. Hadi. <laughs> Agı bugu veletler, atlayın bakayım Nurdi ablanıza. Oh. Şanslıyım. Aynen öyle. Hadi atla bakayım. <laughs> Ay Nurdi. Çok şeytansın kız. Ya bunlar düz yolda ölüyor. Geri zekalı. Atlasana haydi. Kel ayna. Sana inanmıyorum, sen hala burada mısın? <laughs> Bir tane video var ya, karının bana nefreti o.
Allah affeder kulusun, Samsunlu affetmez aklında bulunsun lan!
Ben hayatta atlamam. Valla bekleriz, hepimiz ölürüz. Umurumda değil. O kere dinlemeyin. İtin. Süper. Hadi bebeğim. Kazanmaya çok yakınsın Nurdi.
I tried to change.
<laughs> Allah kahretsin aşkolar, son basamaktayız ve bunlar atlamıyor. 20 saniye kaldı beyinsizler. Atla diyorum ucube. Keltoş öldü. Hayır.